Değerli dinleyicimiz, bugün binlerce yıl önce elçi Pavlus'un yazmış olduğu teşvik sözlerini okumak istiyorum. Kendisi gibi Tanrı yolunda bir işçi olan Timoteos'a yazılmıştır. 2. Timoteos 1. bölüm 7. ayette şöyle diyor. Çünkü Tanrı bize korkaklık ruhu değil, güç, sevgi ve özdenetim ruhu vermiştir. Çocukken bir apartman binasında yaşıyorduk. O yıllarda odun ve kömürle ısınıyorduk. Evde soba için odun azalınca beni bodrum katına bulunan küçük depomuza gönderiyorlardı. Giriş katından bodrum katına inen çok dik merdivenlerden geçmem gerekiyordu. Orası neredeyse her zaman karanlıktı ve ben oradayken tek başıma olduğum için korkuyordum. Gerçekten korkuyordum. İnsanın korku duymasının ne olduğunu biliyorum. Korku insanları olumsuz etkiliyor. Bugün insanların olup bitenlerden kaygılanmaları gayet doğaldır. Peki bu konuda Kutsal Kitap bize ne diyor? Yüce Allah'ın kelamı bize ne diyor? Bir kere Tanrı'da korku yoktur. Tanrı'da sevgi vardır. Burada Tanrı'da korku yoktur derken temel korkuyu kastediyoruz. Tabii ki o bizim için örnek oluyor. Tabii ki biz insanlar olarak telaşlanacağız. Bu çok doğaldır. Ama hayatımızın ve eylemlerimizin kaynağı korku olmamalı. Tanrı'da korku yok ve bize korkaklık ruhu vermiyor. Peki korkudan nasıl kurtulabiliriz? Bu ayetten ve kelamdan 3 tane yol görüyoruz. 3 tane yolu size açıklayacağım. Birinci yol ise güç deniyor ayette. Tanrı'da güç var. Orijinal dilde güçle dinamik kelimesi aynı kökten geliyor. Rab bizden dinamik olmamızı istiyor. Korktuğunuzda donup kalmayın. Bir şeyler yapmaya başlayın. Dinamik olun. Evinizi temizleyin. Arkadaşınızı arayın. Beyninizi meşgul edin. Kutsal kitap okuyun. Kötü haberleri günde birkaç dakika dışında fazla zaman geçirmeyin, okumayın. Güçlü olalım. Aynen kutsal kitap dediği gibi dinamik olalım. Ve böylece biliyor musunuz, korku sizden kaçıp gidecek. Ve ikinci bir yol kutsal kitaptan öğreniyoruz. O da güçten sonra sevgi deniyor. Motivasyon sebeplerinin en güçlü olanı sevgi olduğunu biliyor musunuz? Birisini sevdiğimizde onun için her şeyi yapmaya hazırız. Gerçek sevgi olunca geriye korku diye bir şey kalmıyor. Korkmaya başladığımızda bir düşünün, kimi arayabiliriz? Bu sevdiğimiz bir akraba veya arkadaşınız olabilir. Ona arayıp da ne diyeceğiz? Nasılsın? Kendini nasıl hissediyorsun? Bir problemin var mı? Bir şeye ihtiyacın var mı? Sana yardım edebileceğim bir şey var mı diyebilirsiniz.
Bir kişiye sevgi gösterdiğinizde emin olun ki korku da sizden adım adım uzaklaşacak ve kaçacak. Korkudan kurtulmanın üçüncü yolu ise kutsal kitap şöyle diyor. Özdenetim deniyor. Korku değil, tam tersine özdenetim. Kutsal kitapta birçok vaatler var. Yüce Allah bize harika vaatlerini söylüyor. O yaşayan Tanrı'dır. Tanrı söz vermişse sözünü muhakkak tutacaktır. Tanrı bizi seviyor ve daima bizimle birlikte olmak istiyor. Bilgili olalım, düşünelim. Karşımıza ne çıkarsa çıksın Tanrı'nın yardımıyla o problemin üstesinden geçeceğiz. Ve biliyor musunuz? Muhakkak onun yardımıyla, Yüce Yaratan'ın yardımıyla başaracağız. Korkmamak için duam şudur. Rab bizi bugün de bereketlesin ve sevgi ruhuyla doldursun. Böylece Tanrı'da olduğu gibi bizde de güç, sevgi ve özdenetim olsun. Ve en son olarak da biliyor musunuz? Bu sözleri başkasıyla paylaşın ve o zaman siz gerçek anlamda korkudan uzaklaşacaksınız ve kurtulacaksınız. Esenlikle kalın.